Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Morteux. Bugün sizlerle birlikte PES oynayacağız. Klasman kasacağız biraz. Bugün Miraç Kandili, hepinizin konuşalım. Bugün Miraç Kandili, hepinizin Miraç Kandili mübarek olsun. Ben oruç tutamadım. Hastayım. O yüzden öyle video çekmedim. Dün çekecektim, çekemedim ya. Hep bir aksaklık çıktı, hep bir video dondu, bir şeyler oldu. Çekemedim. Kapandım bir şeyler. Eski videolar geliyor ama yüzümü göstermeyeceğim, ağlayın. Maske takacağım. Maç başlasın, ben hemen videoyu başlatacağım. Rakibi buldu sonunda. Kaç saattir uğraşıyorum. Şunlardan korkuyorum. 1, 2. Raul'dan çok korkmuyorum çünkü o Raul bende vardı. Raul bende vardı, o Raul'u çıkartmıştım. Lampard çıkardım ama Lampard'ı sildim. Bu Raul da sildim. En işe yaramaz, en işe yaramaz, en işe yaramayanlar çıktı. Lampard'da Raul ne alaka? Niye Ronaldinho değil? Niye Beckham değil? Niye Rijkaard değil mesela? Niye Makelele değil? O kadar oyuncu varken gidiyor Lampard'dır, Raul'dur. Bu hazine zincirini bitirdim, bir tane bile çıkmadı. Tek çıkan Mateus oldu bana. Ondan sonra 34 tane geldi, açtım. Gene çıkmadı. O kadar açtım, 34 tane açtım, çıkmadı. Neyse. Mateus, bismillah. Adam oynamıyor. Biz de hemen beleşçiliğimizi konuşturalım. Ama Messi malı veremedi pas. Verse goldü mesela. Anlatabiliyor muyum? Adamda da öylesi var. Bende de var. Ver lan onu. Bizim orada daha iyi bir kere. Bizim orada bombacı. Bir kere Allah Allah. Çıkartamayan var mı Olise'yi?
Serginho. Serginho. Emir şunu yeme. Mateus ve gol. Aynen bak gol. Yeme. Alırız onu. Tekrar aldık. Lan Olise koş. Koş. Al Cruyff koş. Bursaspor Manchester United. Sercan mı? Rooney mi? Ozan mı? Nani mi? <laughs> Yanlış hatırlıyor olabilirim. Şeytanın hedef şeytanın bacağını kırmak. Instagram'da karşıma video çıktı. Birinin takımı çok iyi, birinin takımı çok kötü. Ya var ya. O adamın sarı kart çıktı. Niye? He şurada. Hatırlamıyorum orada nerede olduğunu. Videoyu izledikten sonra ben de izleyeceğim nerede olduğunu. Bizde gene. Serginho çık ya. Sergen Yalçın'a bak ya. Serginho işte Sergen Yalçın. Gol. Oliver'e bak. Berkan sen benim kardeşimsin. Onların kardeşi değil. Yeni Oliver Kahn iyi değil bence. Benim Oliver Kahn eski ya, o yüzden yeni Oliver Kahn'ları hep aşağılamam gerekiyor. Şeref. Ya saydırıyorum. Sal boş bıraktığın için ama bizim mal vuramadı. Kim bu? Kim bu kim? Kim bu kim? Kim bu? Roberto ya, Roberto ayağın al al. Çok bastım bir de ya. Heyecandan ne yapacağım bilemedim. Panikledim. PES 21 oynamayı bilmiyorduk biz. <laughs> PES 21 oynamayı bilmiyordum çünkü. PES diye bir tane oyun olduğunu bilmiyordum ben. Size gelin videosundan öğrendim. PES diye bir tane bir mobil çekiyorlardı. Oradan gördüm. Kim o? Messi malı. Ya Messi malı atamaz dedim. Onu da direkt vurdum. Şu zenci helal. Vallahi kesin dedik ha. Ver oraya.
İbrahimović. Mükemmel bir gol. Hiç beklemiyordum bu arada golü çektiğini. Ben kafa vuracak sandım ama İbrahimović mükemmel bir gol atıyor.
The goal scorer after 43 minutes number 11, Zlatan Ibrahimovic.
Hiç beklemiyordum bu arada voley ya da röveşata vuracağını. İbrahimović.
Zlatan Ibrahimovic.
Benim bir taktiğim var.
Zlatan Ibrahimovic.
Taktiğim ne acaba? Bir dakika defansa çıkıp beklemek. Böyle yapacağım ben. O ne yapıyor lan? Emir de video izliyor Instagram. Paket sesi geliyorsa karşım bir şey yiyor. Değil mi lan?
Substitutions taking place. Two added minutes has been indicated.
Bir gol de atarsak rahatlarız, yemeyelim. Hayır bak Cafu mal mal hareketler yapma. Cafu mal mal hareketler yapma. İşte bu. Şu Cafu'nun mal mal hareketlerinden bıktım ya. Ya sese bakın. Mal mal hareketler yapıyor, sonra niye kaybetti? Sonra niye videos yüklemedi? Normal hareketleri yüzünden ben kızıyorum, sonra video yüklemiyorum videoyu. Pascal. Gol bu arada. Ya orman çocuğuna çarp. Ay bak yar beline beline sarılama. Ya bak yar beline beline sarılama. Hadi yar beline beline. Ya bırakmadı dedim adam. Helal olsun diyecektim. İyi ki de demedim. Çünkü yaşamıyor helal dedim 2 dakika. Ne yaptın lan sen? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Nasıl ya? Şu kadarcık şeye faul veriyorsun ya. Adam İbrahimovic orada dövdü dövdü dövdü. Adam dövdü ya. Adam adam oyuna kafa vuramasınlar. O ne lan?
Yeseydim var ya bir saydırırdım sana, ana bacı bırakmaz. Ya kaf var ya anana. Vermedin diye gol atamadıysam var ya. Tek hatam buydu. Gol atamadıysam İbrahimović'e top vermemekti ve evet şimdi gol yiyeceğiz. Yemeyeceğiz. Olumsuz düşünmeyin. Olumsuz düşünmek yok. Olumsuz düşünmek yok. Geri geri bir şey ne? Ne alaka? Ne? Anlamadım ama. Kardeşim şimdi ne söylüyorsun? Mesajı başlarım sana da anlamadım bir şey, asıl bir şey dedi. Neyse bakarım videodan sonra. Rahatladık şu an. Hani de gol attık ya. Mükemmel rahatladık. La o ne? Pedro koş. Ya bak senin o pasını var ya alırım. Aha. <laughs> Mal eden zaten. Allah Allah. Öyle mi olmuş? Bu arada karne günü geldiğim gün video atacağım, o yüzden uyuyacağım.
Place has been indicated.
Uyumadan bari video çekeyim. Sabahlayabilirim. Belki sabahlarken bir tane video atarım. İbra ve gol. Dur. Gol. Ya yeter ya. Direklerin orada oldum ya. Evet adım Arapça. Kurtarışlar aynı.
Please make sure to watch the screen for an information bulletin from the regional police department.
Geldi benim üstünlüğüm daha fazla. Başarılı pas onlar 91 tane pası var adamın. Bir dakika top kesmem kaç benim merkezim bayağı top kesmişim. Evet top kesmem daha fazla, top çalmaları ben. Oyuncu yerlerine bakalım. Messi olmuş. Onlardaki.
Görüşürüz arkadaşlar. Çok seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.